Merhabalar arkadaşlar. Özel sayfamdan meslek ağırlıklı ve teknik olmakla beraber sohbet paylaşımlarımın bugünkü konusu da Samsun için ulaşım ve ulaştırma konusu olsun. Şunu belirterek sözlerime başlamak isterim. Ben bir inşaat mühendisiyim. Meslek yaşamında 40. yıla yaklaşmış bir inşaat mühendisiyim. Takipçilerim bunu bilir zaten. Ulaşım ve ulaştırma konusu inşaat mühendisliği meslek disiplini içerisinde bir ana bilim dalıdır. Yani bizim mühendislik eğitimi içerisinde ulaşım ve ulaştırma konulu derslerimiz vardır eğitimimizin içerisinde. Bazıları bunu yüzeysel baktığında inşaat mühendisliğinin ulaşımla ulaştırmayla ilişkisini ve alakasını kurabilmeleri açısından yaptım. Samsun'un ulaşım ve ulaştırma anlamında son dönemlerde akıllı kent sistemleri veya akıllı kavşak uygulamaları da diyor bazı kişiler bunlara. Bazı olumlu noktasal çözümleri olmakla beraber genel ihtiyacın Samsun'un ulaştırma enstrümanlarıyla, ki bunu sayalım, işte Samsun deniz kenti, deniz, hava, demiryolu, kara ulaşımı ile entegrasyonu gerekmektedir. Önemli problemlerinden bir tanesi de transit trafiğin bertaraf edilmesidir. Bu ciddi bir problem olarak durmakta ve çözümünün de diğer gelişmiş ülkelerde olduğu gibi doğu ve batı çevre yollarının planlanıp hayata geçirilmesiyle mümkün olduğunu belirtmek isterim. Özellikle de birinci sıraya hangisini koyarsın diye sorarsanız ben Doğu çevre yolunun öncelikle planlanması ve yapılması gerektiğini düşünüyorum. Neden? Çünkü Samsun'a ulaşan ve Samsun'dan geçen transit trafiğin önemli bir bölümü Samsun'a ulaştıktan sonra Doğu Karadeniz istikametinde devam etmektedir. Çok azı batıya, Sinop tarafına gitmektedir. Ama bugün Batı Çevre Yolu'nun öncelikli olarak belki planlanmasının ve yapımının daha kolay güzergahta olması nedeniyle olabilir, ele alındığını görüyoruz. Ama mühendislik bilimi ve ihtiyaçlar açısından Doğu Çevre Yolu'nun çok daha önemli ölçüde transit trafiği bertaraf ederek kent içi ulaşıma karıştırmadan Samsun şehrinin ulaşımına olumlu katkı sağlayacağını belirtmek isterim. Zira Samsun merkezden doğu istikametine göre gitmek için Atatürk Bulvarı dışında ne yazık ki belediye evlerinden sonra bir alternatif yolumuz yoktur. Pik saatlerde önemli sıkıntılar yaşanmaktadır. Onun için diyorum ki Doğu Çevre Yolu Samsun için çok önemli ve acil bir ihtiyaçtır. Planlama çalışmalarına ve güzergah belirlenmesine hemen başlanmalı ve en kısa sürede hayata geçirilmelidir diyorum. Teşekkür ederim.